Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, Windows'unuzu güncelleştirdikten sonra tüm kasmaları düzeltecek bir yolu göstereceğim. Arkadaşlar hani Windows'unuzu güncelliyorsunuz ya, orada e, kasıyor arkadaşlar. Windows'unuzu güncelledikten sonra bilgisayarınız kasmaya başlıyor ve yorulmaya başlıyor. Size onun çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçelim. İlk önce arkadaşlar ayarlara geliyoruz. Siz e, arama kısmına ayarlar yazın. Ben görev çubuğuna sabitledim. Siz de sabitleyebilirsiniz. Ben nasıl sabitlediğimi bilmiyorum. Güncelleştirme ve güvenlik yazıyor. Sonra Windows Update'de zaten en başa geliyor ve yüklüyor. Hı. Güncelleştirmeleri denetle diyor arkadaşlar. Windows'unuzu güncel tutun her zaman. Ama arkadaşlar bazen kasıyor. Onun çözümünü size göstereceğim. Benimki kasmıyor. Sizde kasabilir. Benimki de azıcık kasıyor. İşte ben de çözümünü ben de öğreneceğim kendi kendime. Zaten kendime öğretiyorum. Size de öğretiyorum. Tek kendime değil arkadaşlar. Bu güncelleştirmeleri denetlesin, ben geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda güncelleştirmeleri denetledi. Şu anda yüklü, yüklemeye başlıyor arkadaşlar. Şu yüklensin de bir geleyim. Yine keseceğim, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar geldim. Şu anda güncelleştirmemi denetledi ama e, yeniden başlatmak gerekli diyor arkadaşlar. Siz de arkadaşlar yeniden başlatma gerekli demi, demeyebilir. Burada güncelsiniz diyecek ama ben videodan sonra güncelleştireceğim video Windows'umu. Güncelleştirme geçmişini görüntüleye basacaksınız arkadaşlar. Güncelleştirmeleri kaldıra basacaksınız sonra. Sonra arkadaşlar hepsine birer birer sağ tıklayın. Hangisinde kaldır yazıyorsa onu kaldıracaksınız arkadaşlar. Bak mesela bu kaldırılıyormuş, bu da kaldırılıyormuş ve bu da kaldırılıyormuş.
Onları kaldıracaksınız arkadaşlar. Sonra Windows'unuzu tekrardan, yani bilgisayarınızı tekrardan açıp kapatacaksınız. Sonra yani yeniden başlatacaksınız. Sonra e, F P S'iniz çok iyi olacak arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadardı arkadaşlar. Yani bir tane daha bir video çekebilirim bilmiyorum. Yani hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.